Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte konumuz her zamanki konulardan farklı olacak. Konumuz Allah'ın emrettiği, dinin direği olan namaz. Ne de olsa kalbim temiz, namaz kılmasam olur mu? Arkadaşım, senin kalbin gerçekten temiz olsaydı seni Yaradan'a, Rabbine, Allah'ına aşk ile giderdin. Bakın, Allah'a aşk ile gitmenin ne demek olduğunu bazı cahil insanlar bilmediği için namazı da maalesef kılmıyorlar. Peygamber Efendimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz ayakları şişene kadar namaz kılardı. Bir gün Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sormuşlar. Efendim, Allah sizi cennet ile müjdelemiş. Niye ayaklarınız şişene kadar namaz kılıyorsunuz? Peygamber Efendimiz de şöyle demiş. Şükrümü etmeyeyim mi? Arkadaşlar bakın. Allah Resulü'nün söylediği cevaba bakın. Özellikle altını vurguluyorum. Şükrümü etmeyeyim mi demiş. Bizim insanlarımız ne yapıyor? Yatıyor, kalkıyor, yiyor, içiyor ama namaz deyince sonra. Peygamber Efendimiz Allah'ın en sevdiği insan bile ayakları şişene kadar namaz kılıyorsa biz ne yapacağız? Allah onu cennet ile müjdelemiş, yine de kılıyor. Evet, şükrümü etmeyeyim mi demiş. Arkadaşlar, biz o kadar nimetin, zenginliğin içindeyiz ama namaz kılmıyoruz. Niye diye sorulunca da namaz kılmıyoruz cevabını almıyoruz. Namaz kılamıyoruz cevabını alıyoruz. Ya arkadaşım, bu sizce normal bir şey midir? Hı? Size soruyorum. Bu sizce normal bir şey midir? Peygamber Efendimiz o kadar zorluğun, kıtlığın, savaşın ortasında yine de namazını dört dörtlük kılmış ama biz kılmıyoruz. Bence buradan, bakın, bence buradan kendimize bir ders çıkarmalıyız. Hem sana vakit verene vaktin nasıl olmaz? Arkadaşım, Allah sana vaktini vermiş ama senin ona vaktin yok. Düşünülecek şey değil.
Aklın erebiliyor mu ya? Allah sana koca 24 saati vermiş ama senin o 24 saat içinde Allah'a 5 vakit namazına vaktin yoksa artık o Allah'la senin aranda bir şey. Mesela arkadaşlar, sana ayda 3 kuruş verene sen bakın, sana ayda 3 kuruş verene sen hayatını o 3 kuruş verenin önüne seriyorsun. Bütün hayatını önüne seriyorsun. Bir düşünün ya. Bir düşünün. Sana ayda 3 kuruş veriyor. Hem de ayda. Günde değil. Ama sen bütün hayatını önüne seriyorsun. Mesela bir bakkala gittin. Borcun var. O borcu ödemek için telaşlanırsın. Eyvah ne zaman ödeyeceğim? Eyvah parayı nereden bulacağım? Ya arkadaşım, sen bunlara telaşlanacağına kadar namazına telaşlansana. Arkadaş, sana nefesini veren, seni sağlıklı, sıhhatli yaratmış. Doğduğunda seni annesiz babasız bırakmamış. Sana onca şeyi, yani sana onca güzelliği veren Rabbine nasıl şükrünü vermezsin? Bir de unuttuysanız hatırlatayım. Bunun bir de mezarı var. Bir de kara toprağı var bunun. Bir mezarı, bir kara toprağı var. Patron emrediyor. İşe gittik. Patron bize emrediyor. Patron emrediyor, hemen yapıyoruz. Ama Allah emrediyor. Biz hiçbir dediğine, emrine uymuyoruz. Niye? Şeytanın yolundan gidiyoruz. Arkadaşım, haşa, Allah mı büyük? Yoksa patron mu büyük? Arkadaş, herhalde Allah büyük. Arkadaşlar, hem patron bizim gibi bir insan, patron istediğinde bizim nefesimizi kesebiliyor mu? Ya da direktmen seni öldürebiliyor mu? Hayır. Demek ki patronun dediğini yapıyorsak Allah'ın dediğini dünden yapmamız lazımmış. Ki lazım da. Allah emrettiyse o iş yapılacak. Nokta. Yapılacak.
Demek ki neymiş? Namaz kılıyormuşuz. Allah'ın emirlerine uyuyormuşuz. Haydi Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Arkadaşlar bu arada bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.